Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese e, iyi bir e, pazar diliyorum. Evet, ülkemizin gündemi yoğun, e, hepimiz biliyoruz, takip ediyoruz. Dolayısıyla e, hava durumuyla alakalı aslında bütün dünyanın e, en önemli gündemi olan e, iklim değişikliği ve buna bağlı olarak doğan sonuçlar bizde e, ciddi bir kuraklık olarak yaşanıyor. Neyse, biz çok vaktinizi almadan, kimsenin vaktini tutma, e, vaktini gereksiz yere, hiçbir şey, iklim değişikliğinin temel nedeni biliyorsunuz zaten e, israf. O vakti de israf etmeden çok hızlı bir şekilde yeni haftayı nasıl geçireceğiz ve e, bir dalgalanma Mart ayı içerisinde bir soğuk yakalayabilecek miyiz? E, buna bir göz atacağız. E, tabii e, ihtiyacımız e, soğuğun yanında e, aslında hani daha doğrusu düzeltiyorum önünde, daha öncesinde bir yağış yakalayabiliyor olmak. Çünkü e, ülkemiz artık e, bütün barajlarıyla, toprağıyla, üretimiyle, çiftçisiyle, kirli havasıyla, e, yeraltı su kaynaklarıyla, e, kaynaklarının korumasıyla falan alarm veriyor. E, dolayısıyla e, bu gelecek Mart'taki yağışlar yeterli olacak mı? Ona bakacağız. Tabii ki e, günlerdir bahsediyoruz. Ne kadar yağış iyi geliyor olursa olsun ya da gelirse gelsin, yeni ol, e, geliyor olursa olsun dediğimizde evet oluyor gibi bir sonuç çıkıyor. Evet, normale dönmeye başlıyoruz e, ya da bir miktar normallerde bir süre için normallere yakın, hatta biraz da üzerinde yağışlar alabileceğiz. E, bundan bahsediyoruz ama Bu son kayıp beş ayın, yani Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat'ın o beş tane ayın kaybını maalesef telafi etmeyecek. Hatta yarısını da, hatta üçte birinde, hatta dörtte birinde, hatta beşte birini de telafi etmeyecek. E, o nedenle gelen yağışlara aldanmayalım. Bu yağışların çok e, küçük bir kısmını tutabileceğiz. Tamamını tutabilsek bile, tekrar söylüyoruz, o yeraltı su kaynaklarına gidene kadar zaten toprağın bir nemlenmesini sağlayacak. Ancak orada kullanacağız biz onu. Ee, onun dışında kaynaklara gitmesi çok zor. Ee, baraj havzasına yağış ne kadar düşüyorsa ancak o kadar elimizde olacak. Ee, neyse ki geniş bir alana düşüyor ama yağışın miktarı da arada işte bir sağanağa dönüyor ama o kadar daha ötesine gidemiyor. Örnek veriyorum İstanbul. İstanbul'da e, önümüzdeki bir haftalık e, dönemin içerisindeki bugün gibi ve dün gibi yağış aldığımız bir, bir buçuk gün var. Yani siz oradan çıkarımı yapın. Dolayısıyla yağış miktarımız yine az. Şimdi NOAA ne diyor? Hızlı bir şekilde bir göz atalım tekrar. Ben diğer e, modellerin çıktılarıyla da bilgi olarak destekleyeceğim. Maalesef ortalamanın üzerindeki sıcaklığı ortalamanın çok üzerine taşımaya başladı. Ee, neresi için? Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu için, İç Anadolu için. Bakın ortalamadan e, farkı görüyor musunuz Mart ayındaki? E, şöyle e, İç Anadolu, Güneydoğu, Akdeniz'in doğusu ortalamanın yaklaşık iki buçuk derece kadar. E, Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzeyi üç buçuk dört derece kadar, normalin üç buçuk dört derece kadar üzerinde gösteriyor. Marmara, Ege'de işte normalin bir buçuk derece kadar üzerinde, Batı Akdeniz, Batı Karadeniz normalin bir buçuk derece kadar üzerinde. Bu yüksek bir oran. İç ve doğu bölgeler için çok daha yüksek bir oran. Bu dönemde zaten kışın içerisinde kar alamadık. E, bu dönemdeki e, kar alma ihtimalimizin çok düşük olduğunu bize söylüyor. Bu arada, bu arada e, şuna da baktığımızda, şimdi biz burada ayın ortalamasını söylediğimizde arkasından ne diyoruz? Diyoruz ki e, ayın ortalaması ama şuraları çok yüksek geçerse buraları aşağıda kalıp o denge sağlanabilir. Bir, ortalamanın üzerindeyiz. Hem de Orta ve Doğu bölgeler çok üzerinde diyebiliriz. İkincisi, e, haftalık bölerek baktığımızda da sıcaklık yine stabil ortalamanın üzerinde gidiyor. Dalgalanma var ama dip, çok sert düşüş dalgalanmalar yok. Dolayısıyla kar beklentimiz e, çok yüksek Yani yok e, diyelim. İhtimal olarak meteorolojide hiçbir şeye yüzde yüz de, denemediği için yüksek ihtimalle e, batı bölgeler için kar görebileceğimiz bir tablo oluşamayacak. Hatta doğu bölgeler için bile e, arada e, normalinin de altında kalacak. Birçoğu ya yumuşak kar ya da karla karışık yağmur şeklinde o olan dalgalanmaların içerisinde görülebilen olarak. Yağışın durumuna baktığımızda e, evet Marmara'da, Ege'de, Karadeniz'de yağış ortalaması normalin e, üzerinde görünüyor ki öyle de olabilecek gibi. Ayın son üçte birlik kısmında da yağışlarımız var. Ama e, tekrar söylüyorum, bu yağışlar bir, Mart ayı zaten en yağışlı aylarımızdan bir tanesi değil. Onun normali ve normalin biz biraz üzerinde olması bir kışın göbeğindeki Şubat ayı e, etkisi oluşturmayacak. Kasım ayı etkisi oluşturmayacak. E, o nedenle e, bu gelen yağışlar bizde hani e, e, kışı böyle yüzde otuz beşlerde değil, İstanbul'da e, örneği e, örnek olarak veriyorum. yüzde otuz beşlerdeki baraj doluluk oranları olmasın da kırk beşler elliler olsun. Yani anlatabiliyor muyum? Bu bizi toparlayacak bir şey olmayacak. Normal şartlardaki İstanbul'un ortalamalarda bir kış geçirdikten sonraki kış çıkışındaki baraj doluluk oranları yüzde seksen beşin üzerindedir normal şartlarda. Dolayısıyla bahsettiğimiz yüzde ellilerin altı, o da iyimser bundan sonraki yağışların düzenli gelmesi durumu için. E, o nedenle her alanda iktisat gerekiyor ve plan program ge- gerekiyor. Maalesef e, acı bir yıkım yaşadık. İşte e, gündemimizi bütün haber kanallarında görüyorsunuz. Dolayısıyla e, bunu çok konuşmaya fırsatımız olmuyor. Fakat su çok ciddi bir problem olarak önümüzdeki aylarda maalesef konuşmak zorunda bırakacak bizi kendisi. Biz istemesek de konuşmak zorunda kalacağız. Ee, e, toprağın kurumasıyla, ürünlerin e, yetişememesiyle, sağlık yönüyle ve e, belki de musluklardan akan sulara e, bazı e, şey kısıtlamaların gelmesi e, neticelerini doğurabilir. E, dolayısıyla biz şimdiden bunun e, iktisadını yapmamız gerekiyor ve planlamasını yapmamız gerekiyor. Hazır yağışlar e, bir miktar varken bunun bir damlasını bile kaybetmiyor olmamız lazım. Bunun için de ne lazım? E, şey suyu e, iyi yönetmek gere- gerekiyor. Yani e, bu sefer karar alıcılara büyük görev düşüyor. Bu suyu tavan seviyede yakalamamız, bir damlasını bile e, akışa geçip e, ziyan olmasını e, olmasına izin vermememiz gerekiyor. Buradan hatırlatalım. Şimdi e, hemen bir simülasyonlarımıza geçelim. Hızlı bir şekilde yönetmenim bekliyorum. E, şey bilgiyi de bilgiyi de alayım.
Şimdi e, evet, simülasyonlarımız geldi. Basınç simülasyonumuz bize diyor ki yağış e, hareketlilik, en azından hareketliliğin önüne geçecek kuvvetli bir yüksek basınç etkisinde değiliz. Evet, kuzeydeki kadar bir e, İskandinav Yarımadası çevresindeki kadar bir yüksek basıncın et, e, alçak basıncın etkisinde değiliz. E, ufak bir boyama yapıyor ama yüksek basınç etkisinde de değiliz. Dolayısıyla biraz yağışlarımız var. Ufak tefek yağıyor, gidiyor, geliyor falan ama e, çok çok etkin e, durumda değil, böyle sağanaklar şeklinde yağışları almıyoruz. Arada sağanağa dönüyor, sonra tekrar toparlıyor, azalıyor. Bir daha sağanağa dönüyor, bir daha toparlanıyor. Şimdi yağış durumuna bakalım. Bakın o e, üzerimiz e, Avrupa'ya göre biz bayağı güzel bir e, yağış alıyoruz şu günlerde ama önümüzdeki günlerde bu yağışlar hafta ortalarında iyice azalmış olacak. Evet, sırasını bekleyen Avrupa'dan gelecek olan yağışlar olacak ama e, dediğim gibi önümüzdeki bir hafta on günlük dönemde böyle şu son iki gündür olduğu gibi Marmara'nın e, örneğin aldığı, örnek veriyoruz, ya da İç Ege'nin aldığı yağışlar gibi bir ya da bir buçuk günlük e, yağış var. Ayın altı yedisine e, gittik. Hemen sıcaklığa bakalım. Sıcaklıklarımızın yüksek olduğundan bahsettik. Bakın o Avrupa'ya e, inen, Sibirya tarafından gelen, kimi zaman Arktik bölgeden gelen soğuklar bize bir türlü akamıyor. E, zaten e, kışın başındaki, yani e, Eylül ayındaki, Ekim ayındaki, sonra Kasım Aralık'taki ve son olarak geçen haftalarda e, bahsediyorduk. Avrupa bu soğuklardan daha fazla pay alıyor. Bize maalesef gelemiyor. Ayın beşi, altısı, yedisi akşamına kadar o e, sıyırıp geçen e, soğuk da geri çekiliyor. E, zaten birazdan sıcaklık eğrilerimizde göreceksiniz. Bir de rüzgara bakalım ve kar bir şeyler var mı? Hemen onu görelim. Avrupa'da e, kuzeyindeki o alçak basıncın ürettiği rüzgarları görüyorsunuz. İngiltere'nin e, kuzeyinde anakara üzerinde büyük bir etkisi yok. Oradan İskandinav Yarımadası ve Baltık Denizi'ne doğru bir siklon girişi söz konusu. E, bizde de güneyde sert rüzgarlar e, yarın da devam ediyor. E, Karadeniz'in doğusu ve açıklarında var kuvvetli e, rüzgarlar. Şimdi e, evet, bir de kar durumumuza bakalım. Kar e, simülasyonumuz gelsin. Evet. E, deprem bölgesinde gördüğünüz gibi işte e, geceye denk gelecek şekilde kısa bir kar rengini veriyor, gidiyor e, modelimiz, görüyor musunuz? Geliyor ve kayboluyor. Şimdi bunu büyük ölçekli hareket içerisinde bir görelim. Türkiye genelinde e, durumumuz nasıl e, ona bakalım. Bakın Batı, bunlar hep yüksek kesimlerde e, oluşan kar yağışları. Doğu Anadolu bölgesinde daha geniş bir alanda. Zaten Doğu Anadolu'nun kendisi yüksek olduğu için, yani şehirler e, rakım olarak yüksek e, olduğu için topografik yapı itibariyle burada kar yağışları ya da karla karışık yağmur şeklinde yağışlar görebiliyoruz. Şimdi istiyorsanız hemen kardan devam edip bu kar kısmını e, kapatalım istiyorsanız. Ben şöyle e, hangi merkezler buradan pay alacak size e, ondan biraz e, bahsedeyim. Evet arkadaşlar, e, yönetmenim hatırlatmamızı söylüyor. A, yeni bir düzenlemeye gidiyoruz. E, programlarımızın sayısı artacak ancak canlı yayınlarımız haftada üç güne e, iniyor. E, Pazar, Salı ve Perşembe günleri olacak. Perşembe günden Cuma, Cumartesi, Pazar'ın zaten projeksiyonunu açıyor olacağız. Pazar günü e, zaten hemen hemen hepsinde hem aydan bahsediyoruz. Yenilenmiş model çıktılarıyla beraber e, hafta ve e, ay içerisinde neler görülüyor ya da önümüzdeki ay neler görülüyor. Zaten bundan bahsediyoruz. Dolayısıyla e, bundan sonra yayınlarımız, canlı yayınlarımız pazar, salı ve perşembe günleri. E, arada atlayabilirsiniz. O nedenle kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız eğer yayın başladığında bugün müydü falan diye bir şey olmaz. Ama zaten biz size sürekli hatırlatıyor olacağız. Pazar, salı ve perşembe. Pazardan zaten biliyorsunuz haftanın projeksiyonu ve ayın kalanını hafta içerisinden de e, bir gün perşembeden de hafta sonu ve e, cuma ve hafta sonu detayına e, bakıyor olacağız. Şimdi kar haritalarımızı e, açtığımızda e, bakın Malatya'ya bakıyoruz örneğin. Önümüzdeki iki haftalık dönemde bir gün için görünen bir kar yağışı var. Buranın sıcaklık eğrisine bakıp bunun net bir kar mı yoksa hem kar hem yağmur, e, yani karla karışık yağmur gibi bir durum mu? Şöyle e, bakın şöyle bir e, örneğin Erzincan'a gidelim. Bir gün. Erzurum'a gidelim. Bir iki gün. Ağrı'ya gidelim. Bir iki üç gün. E, Bingöl'e gidelim. Bir iki gün. E, yani hepsinin e, toplamındaki yağışın miktarı hepsinin toplamı otuz santim değil. E, ondan sonra Van'a gidelim. Bir gün ve az, beş santim değil. Ondan sonra e, Sivas'a gidelim. Bir iki gün şurada ya da üç gün en fazla ve miktarı yirmi santimin ötesinde değil. İki haftalık dönemin toplamındaki, yani dolayısıyla en fazla e, oluşturabilecek, soğukların oluşturabileceği kar yağışı şeyde Doğu Anadolu bölgesinde oradaki günlerde iki üç günden en fazla yağış alan yerde o kadar. Başkent için de şöyle bir şu on beş, on altı, on yedi bu civarda bir soğuma var. Buradan bahsedeceğim. Ee, burada bir şey veriyor. Ee, bir kar görüntüsü veriyor ama bu karla karışık yağmur mu? Yükseklere bir karla karışık yağmur mu hatta? Ee, bunun detayına şimdi birazdan bakacağız. Ama e, batıda Kütahya çevrelerine baktığımızda çok az bir geçiş görünüyor. Bursa çevrelerine baktığımızda şuralara böyle bir, ama bunlar hep yükseklere arkadaşlar. Şimdi e, bir de sıcaklığa dönüp bakalım. Bakın orada ayın onundan sonrası için bir e, soğuk görüntüsü var ya, hemen onun detayını e, bir görelim. Bakın İstanbul'la başlayalım. Görüyor musunuz? E, onundan sonra diyorum ya, on beşi. Şurada bir e, soğuma var. E, işte İstanbul'da bile beş derecelere sıcaklık inebilecek gibi. Bu arada kar haritalarında İstanbul'a da bakalım. Arada böyle yüksekler için hani yere iner, yere indiğinde olmayabilir ama yukarı seviyede karla karışık yağmur bir e, gibi bir yağış e, olma ihtimali var mı bakalım. Ama şurada ayın on beşi gibi bir soğuma görüntüsü var. Ama öncesinde sıcaklık artıyor. Hatta bu haftanın ortalarında pazartesi, salı, çarşamba on yedi, on altı, on yedi derecelere kadar sıcaklık çıkmış olacak. Arkasından küçük dalgalanmalar var. Ee, bakın e, başkentte işte şurada bir soğuma görünüyor on beşinden sonra. Bu bir kar yapabilir. Biraz önce görüntü hani kar, karla karışık yağmur, eğer şu grafik gerçekleşir ise e, kar yapabilir. Ama e, biraz yaklaşmamız lazım. Bazen mevsimin, e, yılın bu döneminde, mevsimin bu zamanlarında e, böyle uzaktan görünüp sonra kaybolabiliyor. Ama burada e, model, e, modelin mutabık olduğu, her yere koyduğu, bakın şu soğuma burada ayın on beş on altısında bir e, kar yapma ihtimali var. E, şimdi e, aynı sıcaklık dalgalanışından İzmir'de pay alıyor ama on derecelerin sıcaklık altına inmiyor. Edirne dolayları şöyle bir e, bakalım. Aynı şekilde. Güney buradan pay alacak mı? Ona bir göz atalım. Bakın Antalya daha küçük bir dalgalanma yaşıyor. Yani e, şöyle bir çıkarım yapacağız. E, kuzey bölgeler, orta ve kuzey bölgelerde daha fazla hissedilmek üzere on beş on altısında bir e, dip yapıp çıkma ihtimali söz konusu. E, bunu e, bu ayın tek dalgalanması mı olacak? İhtimal yüksek ama e, belli de olmaz. Takip edeceğiz. E, şimdiden uzun vadeli bir şey söylemek zor ama e, çok çok büyük, çok sert kış tadı verecek dalgalanmaları e, bunun sonrasında ayın ikinci yarısında şu anda çok fazla beklemiyoruz. Ben kar haritamıza tekrar bir e, döneceğim e, bu arada.
Evet. E, nereyi sormuş? Dur bakalım. Hı. Anladım. Tamam. Ee, bir saniye. Hmm. yedi dakikamız mı var? Ee, bir dakika. Bir dakika. Evet. Şimdi ee, bir saniye benim bir şu notlarıma. Evet. Şimdi e, kar durumunda gördüğünüz gibi İstanbul'da beş derecelere bir sıcaklık getirebiliyor ama kar haritası böyle bir şey vermiyor. Fakat e, e, izleyicimizin adı neydi yönetmenim? Ha, Mücahit, e, Mücahit Bey. Mücahit Bey e, ayın on beşi civarında Kahramanmaraş çevreleri için de bir e, olasılık söz konusu. E, Afşin'i sormuşsunuz ama şöyle ayın on altısında bir gidelim. Modelimiz burada bir e, görüntü veriyor. Bakın şöyle yaptığımızda Afşin de şurada, görüyor musunuz? Yani bu e, kar alabilecek alan içerisinde görünüyor. Ve bu yağış ayın on altısındaki kar yağışı e, muhtemel ki tek e, iki haftalık dönemdeki tek karlı e, gün olacak. Onu da şöyle tekrar gösterelim. Şurada ayın e, on altısında ve miktarı da dört beş santimlik kadar, dört beş santim örtü yapmaz ama total üst üste gelecek yağışın miktarı o, ama bir iki santim yapar, belki de onu da yapamayabilir. Ama gördüğünüz gibi bu ayın hani ikinci yarısına geçerken bir soğuma ve e, kar olasılığı dediğimiz görüntü şu. Deprem bölgesinde işte e, yükseklere, Toroslar burası, Toroslar çevresinde işte şöyle bir e, Elazığ, Malatya'ya gidelim, işte bir gün için bir kar olasılığı gösteriyor. Ama dediğim gibi e, bugün ayın e, beşi, e, ondan sonra ayın on beşi on altısından bahsediyoruz. E, değişim olabilir ama şu anda modellerimiz orta ve kuzey bölgeleri etkileyecek, kış tadı alacak ve bazı merkezler için de kar yapabilecek ama batı bölgeleri için bu olasılığın olmadığını söylüyor bize. Ee, evet yönetmenim, süremizi evet e, yaklaşık evet tam ekrana e, geçebiliriz. E, arkadaşlar durumumuz e, durumumuz böyle.
Çok fazla vaktinizi almak istemiyoruz. O nedenle e, dediğim gibi herkesin işi gücü var. E, gündemlerimiz meşgul, e, yoğun biliyoruz hepimiz için. O nedenle sizi e, çok fazla tutmayı istemiyoruz. E, ama e, Türkiye'nin en en önemli gündemlerinden bir tanesi kuraklık ve bunun her türlü yansımasını yaşıyoruz. E, sağlıksız hava solumaktan tutun, toprağın kurumasına, yeraltı kaynaklarına suyu iletebilme kabiliyetini yitirmesine kadar, e, ürünlere kadar, ürün e, yani çiftçinin durumuna kadar, yediğimize içtiğimize kadar, e, baraj doluluk oranlarımıza kadar, yazın e, yolda kalıp kalmayacağımıza kadar e, her yönüyle e, şey sonuçları olacaktır. Suyu e, e, en üst seviyede, e, su iktisadına tavan seviyede dikkat diyor. Evet, yağışı da konuşalım. Madem bunu söylüyoruz, orayı atlamayalım. Hemen İstanbul'un şu e, durumunu gösterelim. Ankara'ya gidelim, Bursa'ya gidelim. Çünkü Bursa'da da e, durum sıkıntılıydı. Bakın İstanbul'da önümüzdeki e, on günlük dönemde, ayın on altısına kadar olan dönemde, bak, bakın bu yağışı aldık. Hafta içinde al, yağışın miktarlarını görüyor musunuz? Bakın şurada toplam on sekiz kilogram diyor. E, accumulation diyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? on sekiz nokta on beş. Bakın çalıştırıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma akşamına geldik. Toplamda bir kilo eklendi. bir buçuk kilo eklendi. Görüyor musunuz? Yani yok demek bu. Çok az. Arkasından bir günlük şu dün ve bugün aldığımız gibi bir sağanak, sonra yine çok az, sonra bir tane daha. Yani iki haftalık dönemde adam akıllı şöyle yağışlı diyebileceğimiz üç günümüz var. Şimdi gidelim Bursa'ya. Bursa'da da e, barajlar kurudu. E, bir, bir tık daha fazla yağış var. Ama e, görüyorsunuz önümüzdeki e, on günlük dönemde bir şurada var, iki, üç, hadi dört beş gün e, yağışı var. E, Bolu çevreleri bir, iki, üç, dört parti yağışı var. Başkent çevreleri için e, işte bugün biraz yağış var. Yarından itibaren yok denecek kadar az. Sonrasında zaten yok. E, arada e, ayın on birinde, on dördünde, on beşinde yağışlar görünüyor. İzmir'e gittik. İzmir'de de bugünkü yağışın ardından önümüzdeki hafta içinde evet bulutlu, arada yağıyor gidiyor falan ama önümüzdeki hafta içinin toplam e, yağış miktarı toplamı, hepsinin toplamı on kilogram değil. Yani on kilogram kabul edelim, beşe bölelim, gün başına iki kilogram düşer. iki kilogram da çisentiden bir tık hallice bir şeydir. E, o nedenle yağışlarımız evet e, Mart'la beraber bir miktar artıyor ama Mart'ın genelindeki yağış zaten normali çok olan bir ay değil. E, O nedenle tekrar hatırlatıyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde birkaç güne bakalım. Azar azar yağışlar var. Ee, azar azar yağışlar var. Şöyle ayın on üç, on dört, on beşinde Adana'da yağışlar, sağanak yağışlar. Deprem bölgesine bir tur atalım. Ee, ayın on ikisi ile on altısı, on yedisi arasında e, birkaç parti sağanak var. Diyarbakır'da ayın on üçü ile on sekizi arasında yağışlar var ve bunların bir iki günü sıkı sağanaklar olabilir. Şurasına dikkat, ayın on altısında. E, bu biraz e, yoracak bir e, yağış olabilir. Evet, e, tam ekrana geçebiliriz. Arkadaşlar, e, e, herkese e, iyi bir akşam diliyorum. E, iyi haberler aldığımız, gündemimizin sakinlediği, e, ümit veren, e, bizi yükselten, e, enerji veren, e, gündemlerimizle daha yoğun olacağımız her türlü meteorolojik koşullar başta olmak üzere her türlü e, olacağımız günleri dileyerek size güzel bir gece diliyorum. Hoşça kalın.